Valla <laughs> lider olduğu zaman, bu kadar puan farkı olduğu zaman buna farklı bir şey konuşacak değil ama defolarını her zaman söyleyeceksin.
Tabii.
Taraftarlar memnun mu? Memnun. elli bin kişi mi diyorsun? Geliyor. yetmiş bin kişi olsa gene gelecek. Onlar da ama onlara da bir maçın son on dakikasını sor <laughs> taraftarlara.
Tottenham maçı. altı yedi olacak maç.
Yani genel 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 sadece Tottenham'da genel orada bir orada bir sıkıntı ama çok fazla maç yapıyorlar.
Tabii.
Çok fazla e, takımla oynamadıkları için elindeki oyuncular aşağı yukarı üçüncü sezon e, çoğu oyuncu ve devamlı antrenman maç, antrenman maç, antrenman maç. Bir yerde de e, senin Tottenham'la maçın varsa orada bir frenliyorsun oyunu. Değişiklikler farklı oluyor. Elindeki oyuncular çıkanla hemen hemen hepsi aynı seviyedeler mi? Bazı aşağıda olabiliyor. Bazısı aynı seviyede olabiliyor. Ama şu var. Galatasaray hani bir çalkantılı bir dönem yaşadı sezon başında. Herkes işte o istifa, bu <laughs> istifa bilmem ne derken bir transfer bütün çehreyi değiştirdi. Osimhen transferi.
Evet.
E buna tabii Osimhen'in e, gelmesinden ziyade Osimhen'in takıma hemen adapte olması hiçbir sorumluluk yaşamadı. Futbolcu ve takım olarak sor- sorun yaşamıyorsunuz. Bakıyorsunuz herkes birbirine kenetlenmiş. Oyun performansı, e, işte Sara'nın hep ilerleyen maç maç bakarsa ilerleyen performansı, oyuna katkıları farklılıklar yaratmaya başladı. İlk geldiğinde öyleydi, gayet normal. Ama şimdi devamlı ondan her maçta daha farklılıklar görüyorsun. Daha oyuna adaptasyonunu daha farklı görüyorsun. Zaten bu takımlar hep önde oynadıkları için ki Galatasaray'ın ilk ikinci periyotta konuşmuştuk. E, genlerinde var hep ofansif oynaması. Frenleyemezsin bunları. E gelen oyuncuları da seçtikleri oyuncular da bu tarzda. Vallahi çok fazla bir şey konuşulacak yok. Burada transferde ne olur? Ara transferde yapar mısınız? Ee, nereye yaparsınız? Nereye getirir? Çünkü eksik bölgeniz var. Eksik bölgenizi içeriden tamamlıyorsunuz. Performans alıyor musunuz? Alıyorsunuz.
Sağ bek için mi söylüyorsunuz?
O sağ bekte sol bekte aynı şekilde. Tamam arızalar oluyor ama içeride o kadar kaliteli ve pozisyon bilgisi iyi olan oyuncular var ki hemen hemen itmeleri kapatabiliyorlar.
Hı hı.
Kapatıyorlardı. Bunları şeyde de fazla görmedik. Ee, yabancı Avrupa maçlarında şu anda Galatasaray'da her şey optimal. Ee, oyuncular birbirlerine, Icardi'nin gitmesi tabii ister istemez bir e, burukluk yaşayabilirsiniz. Tek dikkat edilmesi gereken, hocamla ona da belki de aynı fikirde olacağız. Osimhen'e çok dikkat etmek lazım. Neden diyeceksin? Çünkü Nisan ayından beri bir oynamamışlığı var Osimhen'in.
Evet.
Bir işte sezon başlamadan, yani ligler başlamadan, Osimhen transfer olmadan bir Afrika maçında bir kırk beş dakikası var. Bir de yetmişten sonra girmişti. Galatasaray geldi, full oynamaya başladı.
Hocam bir de Osimhen karakter olarak, oyuncu karakteri olarak kendini çok sakınan bir oyuncu değil.
Değil.
Yani Aldığı süre zarfında her şeyini veren bir oyuncu.
Şimdi ben onun için dedim çok dikkat edilmesi lazım. Ee, bir yerde kendinizi verirsiniz, verirsiniz ama vücut bu adele o kadar çok zorladıktan sonra farklı bir şey yaşayabilirsiniz. Onu ayarlamalarını çok iyi yapmaları lazım.
Ama orada Okan Hoca ile hocam iyi bir iletişimi var. O diyor ki beni çıkar diyor mesela. Okan Hoca çıkarıyor onu.
Tabii tabii.
Son Tottenham maçında olduğu
Benim anlatma,
Tabii tabii
gibi.
benim anlatmak istediğim zaten onu onu çok iyi değerlendirmek lazım.
tabii tabii. Bence o çok kıymetli.
Çünkü çok birden birdi. Öyle bir geldi ki fırtına gibi esiyor. Kendisini sakınmıyor şu kadar yere. Adam kafayla giriyor ya.
Evet.
Yani çok farklı bir santrafor profili bu. Her santraforda olmayan bir profil bu. Golcülük var mı? Var. Ee, hücumda var mı? Basıyor mu? Her şey, her, yani santrafor farklı bir özellik bulamıyorsun. Çok farklı birisi. Şimdi Icardi ile aynısı değil. Dzeko ile aynı mı? Değil. Yani zaten hemen hemen dünyada bir Haaland aşağı yukarı aynı seviyede ama bu daha golcüsü. Kendilerini sakınmayan, hep oyunun içinde tutan birileri bunlar. Yani pek üçüncüsünü sayamazsın. O santrafor olarak. E tabii birbirlerine bağlantılı. Yunus'un takıma e, faydalandılar. Ondan faydalanmaya başladılar. Yeri geldi açıkta oynattılar. Yeri geldi işte e, üçlü gibi oynadıkları zaman Yunus oradaki Yunus da Kostić gibi hayatında ilk defa iki tane maç oynadı. Bir Fenerbahçe maçı, bir de yanılmıyorsam son Tottenham maçı, Tottenham maçının ikinci devreleri. Yani takım olarak birbirlerine e, ansambleleri çok iyi. Geride fazla sıkıntı yok. Kalede zaten hiç yok senelerden beri. Ha bir bütünlük nedir? Takım bütünlüğüdür. Oyun prensibi de aynıdır. E zaten Galatasaray geçen sezonda oynuyorsa bu sezonda oynuyor. Sadece bir iki tane oyuncuların değişiklikleri ve hepsi birbirine. Kaan'ı es geçmemek lazım. Kaan sağ bekte de, stoper hattında da, e, orta sahada koysan defansif olarak orada da hiç sırıtmayacak bir oyuncu.
Tam bir joker. Her noktada var.
Hepsi birbirini tamamladığı için e, Galatasaray şu anda haklı olarak o zirvede. Oyun olarak da verdikleri, gösterdikleri potansiyel olarak da bunu sürdürmeleri önemli. İşte giren çıkan e, maçın sonlarına göre ister istemez o performans düşüyor. Çünkü kafadan düdükle birlikte basıyorlar. Galatasaray durmuyor yani. Düdükle birlikte o işi bir yarım saatte bitirmeye çalışıyor. Genelde de öyle oluyor. İkinci devrede bir on dakikasını falan söylüyorsun. Ondan sonra rakip biraz üzerinize geldiği zaman orada bir aksaklıklar ama bu da bu da işte futbolun gerçekleri.
Defolar başlıyor zaman zaman.
Bu da bir de bana kalmıyor abi oradaki <laughs> teknik heyetin işi. Onu nasıl ayarlayacaklar? Bir tek sıkıntısı yoksa öbür türlü her türlü sağdan, soldan, ortadan, göbekten oyunu geriden kurmaları. Bir Sanchez gibi bir adam. Dünkü maçı, ya sabahki maçı hariç sabah iyi değildi şeye karşı, <laughs> Uruguay'a karşı.
Ülkesinde.
Yani onlar olur tabii. Yani takım olarak iyiler. Fazla bir şey söyleyeceğimiz yok. Ee, şeyde de <coughs> sadece galip geldikleri için de kötü oynadıkları maçta puan vereceğiniz maçlar da olacak. Ama bunlar hep sizin hep tecrübe. Elinizde bu kadar oyuncular var sizin.
Maçı geriden de gelip çıkar, çevirmenize bakacaksınız. Şimdi şu anda Galatasaray hep galibiyet üzerine gidiyor. Bir de geriden gelmek var. Olur bir maça başlarsınız hiç ummadığınız anda iki sıfır geri düşersiniz değil mi hocam?
E olabilir tabii.
Buradan nasıl çıkacaksınız onu görmedik daha şu ana kadar. Onları da yaşamak üzere. Elindeki öyle bir kadro var mı? Var. Ha, şimdi ne geldi? Galatasaray'da <coughs> önümüzdeki haftadan sonra şunu konuşacağız. Çift santrafor mu oynayacak, tek santrafor mu? Bir kalktı bu.
Batshuayi ile çift santrafor oynar mı?
Tahmin etmiyorum. Kalktı şimdi o.
Ben de.
Kalktı çünkü Icardi olduğu için mecbur ikisini oynadı. Şimdi gene eski gene eski formata gireceğini düşünüyorum ben.
Bir de rotasyonu düşünecektir hocam. Evet. Yorgunluğu da hesaba katarak ben de çok çift santrafor beklemiyorum.
Gene eski eski forvet e, şeyde e, konumunda devam edeceğini düşünüyorum bu formatta.
Bir de Batshuayi ile çift forvet, şey çift santrafor Galatasaray'ın oynadığı oyuna çok uygun değil. Çünkü Icardi orada sadece santrafor oynamıyordu biliyorsun.
Pasör.
Geriden oyun kurulurken gelip yardım ediyordu.
Tabii geziyordu.
Özellikle oyun kurulumunda çok önemli. Herhalde şöyle söylemek Burak yanlış olmaz. Galatasaray bu ligin üzerinde, bizim ligimizin üzerinde bir oyun oynuyor.
Net katılıyorum.
Yani e, formasyon olarak birkaç formasyonu deniyor. Türk Türkiye Süper Ligi'ne yenilik katıyor. Ve bunu bazı bölgelerde oyuncu eksikliğine rağmen takım içerisinden bunu çözüp bu oyunu iyi oynuyor. Üçlü oynuyor, iyi oynuyor. Dörtlü oynuyor, iyi oynuyor. Icardi varken iyi oynuyor. Osimhen tek oynadığı zaman da yine iyi oynuyor. Oynuyor da oynuyor. Bir kere hakkını vermek lazım. E, şimdi şöyle de bir gerçek var. Ya diyorlar ki işte Türkiye Ligi'nde bu geçerli de. E Tottenham'ı da gördük. E, görmedik mi? Orada da hemen bir kulp buluyorlar Galatasaray'ın oyununa. Hocam diyorlar ki yedi tane eksiği varmış.
Tam onu diyecektim.
Ya yedi tane eksiği olabilir. Sonuç itibariyle
Riga'nın ne eksiği vardı peki?
sekiz, sekiz yüz milyon pound'dan bahsediyoruz hocam.
Riga'da olmadı.
Kurulmuş bir takım. Eksikliği olsa derinliği var. Oynatmadığı oyuncular da en az oynayanlar kadar kıymetli oyuncular.
Hocam bir de bizim çok sevdiğimiz bir laf var. Formayı koysan oynar. Tottenham'ın forması oynamaz mı?
Ya bir, aynen öyle.
Yani bir rakibi küçümsemek.
Bir de bunu şu, bunu yapılan işe yapılan işe bir kere saygı duymak lazım. İkinci yarının başıyla kırk beşinci dakikayla yetmişinci dakika arası, abartmadan söylüyorum. Bir teknik direktör olarak söylüyorum. Maç altı bir, yedi bir, yedi ikiye giderdi. Ha efendim?
İlk devre beş sıfır. İlk devre beşte giderdi.
Aynen, ben özellikle hocam ikinci devrenin başıyla yetmişinci dakika benim ölçütlerimde Galatasaray bir oyun oynadı ve bunu Tottenham'a karşı oynadı. İşte yedi eksik, ben onları anlamam. Oynadı mı? Oynadı. Yaptı mı? Golleri kaçırdı mı? Kaçırdı. Benim için Galatasaray bunu yaptı, yapabiliyorsa demek ki Galatasaray bu ligin üzerinde oyun oynuyor.
O kadar sakatlanmalar oluyor. Formasyon değişiyor. Kerem gidiyor. Kenar oyuncusu yok. Şey çıkıyor.
Yunus çıkıyor.
Yunus çıkıyor. Ondan daha iyi oynuyor. Ya bunlar tesadüf mü ya? Bunlar tesadüf mü? Bunlar Okan Hoca'nın oyunu anlatmasıyla böyle oynayacağız, böyle çalışacağız demesiyle oynuyor, olan şeyler. Onun için e, şimdi insanlar Galatasaray'ın Osimhen'le attığı bir üçüncü gol var zannedersem. Mertens'in top gelmeden Osimhen'i görmediği halde ceza sahasına tekte ortaladığı bir top var. O ara top Mertens'e gelmeden hocam Osimhen iki tane Tottenham'lı stoperin arasında top Osimhen'e şeye e, Mertens'e gelmeden Osimhen hareketleniyor. Ağır çekimde izlesinler. Bir yere bağlayacağım sonuçta. Ve o topa tek vuruş yaparak gol atıyor Osimhen. Yani bu bir akıl ürününün getirdiği gol pozisyonu, bir çalışılmışlığın, bir emek har- harcanmışlığın getirdiği gol vuruşu hocam. Bunlar çok kıymetli.
Bir de birbirlerini iyi tanıyorlar.
Bunları hocam biliyorsun, bunları teoride anlatırsın. Onlar çok güzeldir, çizersin <laughs> ama pratikte ve Tottenham'a karşı.
Pratikte
Bence Türk futbolu Galatasaray'la bu yolda uzun bir mesafe kat etmiştir hocam. Bence çok önemli. Yani onun için şuraya bağlayacağım. Ben Galatasaray'ın bir sekizini, en kötü on altısını kesin görüyorum. Orası kesin. Ee, sadece devre arasındaki transfer politikasını merak ediyorum. Neden merak ediyorum? Avrupa Ligi'nde lig statüsünden sonra elemeye geçecekler bire bire.
Evet.
Buradaki yıpranma paylarında eğer Galatasaray çok sakatlık yaşarsa, ki inşallah yaşamaz, orada biraz sıkıntı yaşayabilir. Çözüm bulur mu? Bulur. Ama bulduğu çözüm verim açısından ne kadar katkı sağlar şu anda götürüyorlar. İşte sağ bek olmuyor, Barış oynuyor, Kaan oluyor, Jakobs olmuyor, Berkan oynuyor falan filan. Ama ee, hemen şuna da bir cevap vereyim. Bu Galatasaray formasyon olarak dört dört ikiye devam eder mi? Veya üç dört bir ikiye devam eder mi? Benim düşünceme göre Galatasaray Icardi'nin sakatlanmasından sonra Osimhen'le tek santrafor oynar. Onun arkasını kurgular.
eski formata döner orada.
Hocam orada dört iki üç bir eski format bu. Ama ben sanki Okan Hoca'nın orada üç dört iki bire de dönebileceğini düşünüyorum.
İkiliyi kiminle kurar?
Yani Mertens arkası Yunus olabilir.
Salah ile Barış'ı da kullanabilir gibime geliyor kenarlarda.
Bir kadroyu tam olarak isimlendirir misiniz hocam? Üçlüyü tamam anladık.
Üç, zaten biliyorsun üçlü.
Evet, Nelson'u kullanmıyorsunuz ama değil mi üçlüde?
Ha?
Kaan'ı mı kullanıyorsunuz? Kimi kullanıyorsunuz üçlü savunmada?
Hayır, Kaan merkezde, son oynanan tamam burası üçlü.
Tamam. Sağında Sanchez, solunda Abdülkerim. Tamam.
Torreira Sara, Salah'ı bir kenarda, öbür
Hmm, Şalay ile Barış Alper mi kullanıyorsunuz?
evet bir kenarda. Önlerine Yunus'la şey Mertens, Osimhen tek santrafor.
Mertens. Hocam?
Olabilir, her türlü oyna bak. Galatasaray'ın şu andaki elindeki formatı bütün Fenerbahçe'de aynı. Bütün formatlar oynayabilirsin. Oynayamayacak diye bir şey. Öyle bir kadrolara sahip bunlar. Bu iki takım öyle bir kadroya sahip. Çift stoper de oynayabilirsin. Dörtlü yaparsın onun. Her şey oyna bak. Tekrar söylüyorum.
Bir de şey de olabilir değil mi hocam? Özür dilerim.
Estağfurullah.
Oyunun içinde oyuncuların yerlerini
Tabii değişkenlikler.
Zaten tabii.
değiştirerek formasyon da değişebilir.
Sürekli değişiyor.
Şimdi mesela lig maçında Şalay'dan vazgeçme. Şalay iyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. Şimdi Rias'ın, Rias'tı değil mi? Ee, Kolombiyalı.
Ne demek istiyorsunuz hocam?
Kolom
Şey kenar oyuncusu alacaklar.
He,
kenar oyuncusu alacak.
Ee,
transfer etme hadisesi. Evet, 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 evet.
Transfer. Arias, Arias pardon, Rias.
Arias, Arias.
Arias, Arias.
Arias'ı da alırsa zaten bu, bu elindekilerin iki kat üzerinde. Geçen gün yayında da burada söyledi. İki kat üzerinde bir oyuncu. Çok farklı bir oyuncu o da.
Hı hı.
Alabilirlerse. Fluminense'de oynuyor.
O kenar oyuncusu değil mi hocam?
Kenar oyuncusu Fluminense'de oynayan ama her türlü de oynatabiliyorsun onu. Şimdi bak Şalay da öyle. Buraları bir kere çok iyi olacak Galatasaray. Avrupa Ligi için çok mükemmel bir olacak. Çünkü Ocak'ta başlayacak Şalay'da oynamaya. Ama e, Türkiye Ligi için tekrar hangisini oynarsın oyna. Kaan'ı gel sentral bek oynat. Sağ bekte oynat. Önünde Barış oynat, Şalay oynat, Barış'ı çek sol tarafta. Yani o kadar bir e, değişkenlikli bir kadroya sahipler ki.
Hocam ama hepsinin en önemli kritik noktası Burak, Mertens bir, bir türlü olması lazım.